Abi aynı eskisiyle birebir. Oğlum beta'da bile ne kadar kalabalık, şuraya bak. Babayı incelerim ben. Allah kahretsin, düşemedim ya. Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? <laughs> Lan hile açtım lan. Öyle artık, tamam, bunu şişirdik bak. Gördünüz mü adam uç. <laughs> Oğlum uçtuğu yerden bana bomba atıyor. Oy baba baba şişirdi bunu. <laughs> Wow! Ne güzel şiştin lan. Bir dakika, nasıl çıkartacağım? Use. Oo, katlanabilir bisiklet. Kuruyorum şu anda. Oğlum nasıl yani ya? Hızı nasıl nasıl gidiyor bakalım? Şişiyorum bütün aşk. <laughs> Arkadaşlar selamlar. İnanılmaz mutlu ve heyecanlıyım ve tam olarak çünkü şu anda bakın konuşamıyorum bile. Beta bir güncelleme geldi. Ekran kaydını hemen açmam lazım buradan. Her şey şu an o kadar ani ki bu videoda. Öncelikle kesinlikle oluşabilecek hatalardan dolayı sizlerden özür dilerim. Bakın dostlar, böyle bir olay var. Resmen Firavun dönemi gibi ama güncellenmiş Firavun geri döndü. İnanamıyorum. Yani bakın e, ya oğlum beynim çalışmıyor. Neydi bunun adı ya? Bak. Bak bakın şuralara bakın, buralar çok çılgın değil mi, böyle manyak şeyler var. Bakın hiçbir şeye bakmadım. Hani bazen böyle şey yapıyorum ya, ne derler ona? Bu ne oğlum ya? Bir dakika. Bu ne? Bazen böyle şey yapıyorum ya, girip bakıyorum ya, şu anda hayır. Çünkü tam olarak şu anda geldi. Dakikası dakikasını sizlere ulaştırıyorum. Ee, Antik Gizem. Evet, adını kavrayabildim. Antik Gizem'le adamlar Luna Park'ı birbirine harmanlamış. Bakın ya var ya, ben bak ne diyorum. P U B G Mobile yapmıyor yapmıyor. Bir anda patlatıyor abi. Bakın şu anda önümüzde inanılmaz bir güncelleme var dostlar. O kadar heyecanlıyım ki. Bakın haritamızı açtım, tamam mı? Bu arada tam olarak şu anda durun ve bu videoya birer like atın dostlar. Çünkü gerçekten geceler gündüzler boyunca sürekli beta çok sevdiğiniz için aşırı yakından takip ediyorum ve yakalıyorum direkt. Bu şekilde devam etsin diyorsanız kesinlikle birer like atmayı unutmayın. Bakın dostlar, haritam, haritamız bu şekilde bak. Kış yeri var. Yani bir tane farklı yer var. Bir de piramit var. Tabii ki piramide atlayacağım. Ama sanırım piramit uçuyor. Yani baştan beri uçuyor. Niye öyle anlamadım. Bir dakika. Lan dur şunu git. Lan kapan harita kapan. Lan harita kapan. Nerede bu ha? Bakın e, piramit başından beri uçuyor. Neden anlamadım. Yani ilk eskiden öyle miydi lan? Hayır. Yerdeydi. Atlardık. Belli bir dakika sonra uçardı. Yani bunu değiştirebilirler. Bakalım anlayacağız şimdi. Ne yapmaya çalıştıklarını anlayacağız. Bir dakika. Evet dostlar, piramidimize düşüyoruz abi. Aynı eskisiyle birebir. Oğlum beta'da bile ne kadar kalabalık. Şuraya bak. Babayı incelerim ben. Babayı incelerim. Oğlum bunlar ne? Lan bunlar ne?
Lan Allah kahretsin, düşemedim ya. Arkadaşlar tekrardan girdim ve kayıtlarımı startladım abi. Bakın bu bildiğiniz gibi bir şey. Şu olay ne biliyor musunuz? Bu şimdi hem P U B G Mobile'imizin, yani P U B G Mobile'ımızın dördüncü senesi değil mi? Bakın dördüncü senesi. Dördüncü senesini kutlamak için bu bir olay, tamam mı? Öyle bir olay. Ee, elimde böyle top gibi bir şey var. Buralarda partiler yapılabilir vesaire yapılabilir. Eğlenceli şeyler olabilir. Ama bu beni heyecanlandırıyor mu? Kesinlikle evet, ama onlardan önce beni Firavun olayı yani heyecanlandırıyor. Bakın bu ne abi? Best Vision diyor. Best Vision'da da bir şey var. Neyse onlara bakacağız. Bunların hepsinden önce beni en çok heyecanlandıran şey Firavun muhabbeti. Yani e, burada şu anda bu e, piramitte neler var? Sistem eskisi gibi mi işleyecek? Neleri düzelttiler? Ne getirdiler? Ne yaptılar? O kadar merak ediyorum ki. Hani çünkü bana kalırsa mumya setlerinin falan da kesinlikle geri, geri döneceğine işaretli. Ama ne diyorum her zaman? Kesinlikle arkadaşlar bir sonraki güncellemenin bomba olacağını bahsediyordum ve piramitlerin de döneceğini biliyordum. Çünkü P U B G Mobile'ın bunu yapması gerekiyordu gerçekten. Şok oldum bakın, görünce şok oldum. Hiçbir haberim yoktu. Şaşkınlığımı şu anda kelimelere dökemiyorum ve tekrardan atlayacağım. Bu sefer dikkatli bir şekilde düşmek. Yani insanların çok sevdiği bir moddu. Abi baksanıza birebir aynı eski piramitle de bir şeyler değişmiş. Ben bir düşebilirsem artık şuraya. Evet düştüm. Bu ne? Bilmiyorum. Ananı avradını. Çok, oğlum çok, çok kalabalık. Beni burada hayatta tutmazlar ki. Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? <laughs> Lan niye uçuyorum? Lan hile açtım lan. Lan ne oluyor şu an? Oğlum şu an ne oluyor? Arkadaşlar şu an ne yaşadığım hakkında hiç fikrim yok. Canım bitiyor, ne olacak acaba? Öldüm ee? Abi ben nasıl hayatta kalacağım? Ben mobil oyuncu değilim ki. Ben mobil oyuncu değilim ki. Nasıl hayatta kalacağım ben şu anda? Size nasıl göstereceğim bunu? Emülatörde de çalışmıyor abi beta. Bir şekilde başaracağım. Tekrar gidiyorum. Dostlar tekrardan selamlar. O kadar kalabalık oluyor ki abi. Cihazın bütün kayıtları mahvediyor. Demin ne güzel çıktım ve kayıtlar yok oldu. Her şeyi anladım bu arada. Öğrendim, size anlatacağım. Ama buradan nasıl çıkacağım hakkında bir fikrim yok. Çok kalabalık oluyor ve... Bir dakika. Şu an mesela bug'da büyük ihtimal. Ses mes de yok. Baba baba gördünüz mü? Yani çok aşırı insan atlıyor dostlar. Herkes merakla buraya bakmak istiyor. Bir dakika, hızlı bir şekilde şey yapmam lazım. Ses de kasamadığım için benim için inanılmaz zor. O yüzden biraz burada pusacağım. Sakinleşince çıkıp saldıracağım ve size anlatacağım muhabbetleri. Ben tamamen çözdüm, merak etmeyin. Ama buradan çıkabilmem lazım. Oğlum adam ne yapıyor? Tamam bu şişti bak. Şişme muhabbetini falan size açıklayacağım ne? Kafamızda neden böyle yuvarlak şeyler var? Bunların hepsini anlatacağım. Ama ve lakin şuranın biraz sakinlemesi lazım. Çıkamıyorum çünkü. Yeni bir beta videosu ve yeni bir bedel videosu. Yemin ederim kafayı yedim. Ee, o kadar insan atlıyor. Mobilden oynamam zaten kötü. Ses kasamıyorum. Mobil kulaklık yok.
O kadar canım sıkıldı ki delirdim ya. Bu ne? Abicim biraz sakinleşir misiniz? Gördüm. Sen bir öyle artık, tamam, bunu şişirdik bak. Gördünüz mü? Adam uç. <laughs> Oğlum uçtuğu yerden bana bomba atıyor. Bu şişenler dostlar, tamam mı? Ee, patlayana kadar aş-, e, patlayınca aşağı düşüyorlar da. Patlayana kadar o sürede yukarıda bile sıkabiliyorlar. Ve diyelim ki otuz kişi atladı, atladı ya buraya. O onu şişiriyor, onu şişiriyor ve tepede bir anda bir sürü şişen adam, uçan balonlar gibi adamlar görebiliyorsunuz. Ve siz eğer şişen adamı son vuruşu siz yaparsanız kill de size kalıyor. Demin neler yaşadım anlatamam. Ama ve lakin işte kayıt oynatılamadı falan diyor. Deli etti beni. Aynı sahneyi kaç defa çekiyorum inanamazsınız. Bak Bulut geldi, şahit.
Şahidim.
Şahit yani harbiden çıldırmalık. Şimdi dostlar piramidin yukarısında şey yok, tamam mı? Firavun yok. Mesela burada oynadığımız oyunlar yok. Aga be, şurada böyle oyunlar oynardık. Bu arada hala dışarıda adamlar var. Her an şişebilirim, hızlı bir şekilde anlatacağım. Loot yine burada on x. Yine on x yani böyle. Bir dakika. Öl lan. Canı yok. Şiş lan! Şiş! Bir dakika.
Ne oldu?
Şişirdim onu.
Hı.
Onu şişirdim.
Sanırım şey yap, canları daha mı yüksek? Ne o?
Evet, evet, canları biraz, canları biraz, biraz daha yüksek galiba. Bir de şiştikten sonra ateş etme fırsatı oluyor ya. Dikkat etmek lazım o yüzden. Üst tarafı hemen size göstereceğim dostlar. Adam pusuyor olabilir. Dikkat ediyorum. Hop. Şu gördüğünüz paracıklar bu arada normal alışveriş yapmamızı sağlıyor. Böyle Mario şeyi gibi topluyoruz. Bakın burada normalde bildiğiniz gibi dostlar Firavun oluyordu. O yok. O yok. Şunlar da çıkış tuşu bu arada. Buradan böyle tak basıp çıkabiliyoruz. Haberiniz olsun, aşağıda atlayabilirsiniz. Öncekini böyle geliştirerek, güzelleştirerek getirmişler dostlar. Bu kafadaki bulan, balon muhabbeti o kadar eğlenceli ki. Demin neler yaşadım böyle hepsini kayda alabilsem, bilgisayardan girebilsem şu modu şu anda.
Çok iyiydi o ya.
Gülmekten çıldırırsınız bakın, yemin ederim kafayı yersiniz. Böyle otuz kişi düşüyor yani dostlar. O onu düşürdü, onu tepeye bir baktım, her yer balon böyle. Ne killer çaldım değil mi Bulut? Rahat bir yedi sekiz kill çaldım.
Çok çaldın, o çok iyiydi abi.
Çok keyifliydi gerçekten. Yani emülatöre geldiğinde bu güncelleme... Anana baba pusuyor. Şiş lan. Ağzına tükürdüm. Gördün mü nereye pusmuş, gördün mü?
<laughs> Gördüm.
Neredesin lan?
Tehlikeli o ya.
Çok tehlikeli o, beni kesin vuracak. Yine gitti bir yere yattı kesin. Neredesin lan? Ya sen şiş ya ben. Bitsin. O. Onu satayım. Reload attı bir yerde. Tekrar buraya mı geldi lan bu? Oğlum ya sen şişeceksin ya ben. Bu piramidi